Değerli Günebakış izleyicileri, e, program konuğumuz Ortahisar Belediye Başkanı e, Sayın Ahmet Metin Genç. E, Başkan Sayın Genç'le e, on beş Temmuz'u konuşacağız. yedinci yılına e, girdik. on beş Temmuz'un yedi yıl geçti aradan. E, o yılları canlı olarak e, Trabzon'da yaşayan e, ve Trabzon'da e, yine e, demokrasi e, mitinglerine, meydan mitinglerine e, giden, konuşmalar yapan isimlerden biriydi Başkan Sayın Genç. E, neler düşünüyorsunuz? on beş Temmuz deyince e, Sayın Başkan, ilk olarak aklınıza ne geliyor? Neler düşünüyorsunuz?
Çok teşekkür ederim Ali Bey. Hoş geldiniz öncelikle belediyemize. Ee, tabii on beş Temmuz e, Türkler e, tarihin yani e, medeniyet oluşundan itibaren, yani o Orta Asya'dan çıkıp devletler kurup ta bu süzülerek gelen bu süreçlerde bazı e, kırılmalar yaşamıştır. Türk devletleri ve Türk milleti de. on beş Temmuz tarih belki biz yaşadığımız için o farkın, farkındalıkla değerlendirme yapamıyoruz ama on beş Temmuz Türk milletinin de Türk devletinin de tarihinde ciddi bir kırılma anı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bin yıl önce de Hasan Sabbah'la beraber e, insanların, milletimizin, Müslüman Türk milletinin inandığı değerler suistimal edilerek, kullanılarak devlet içerisinde farklı entrikalarla beraber, politikalarla devletler farklı e, sahiplerle yönetildiği gibi bin yıl sonra da aynı. Yani şunu söylemek istiyorum, e, bu devletler hiçbir zaman hainsiz kalmadı. on beş Temmuz'da tam e, bu hain e, bir ihanet örgütünün, emperyal güçlerin kurguladığı ve e, klasik darbe modellerinden askerle beraber yaptıkları ordunun devlete ve demokrasiye müdahalesi anlamındaki davre, e, darbe modellerinden çıkıp ülkeyi adeta tamamen kuşatan bir işgal anlayışı ama onu ülkenin içinden oluşturdukları bir güçle beraber ve o güce atfettikleri en kutsalınız nedir? İnancınızdır, değil mi? Onunla beraber, yani Allah'ın adını kullanarak o ülkeyi bir işgal operasyonuydu. Bunun kırılma anıydı. Onun patladığı bir andı on beş Temmuz. Esasında bunu daha önceki dönemlerde bin dokuz yüz altmışlarda, yetmiş birlerde, seksende, doksan yedide, iki bin yedilerde yaptılar. Klasik modellerle yaptılar. Ancak ülkenin, milletin yakaladığı düzey, E, artık bunun normal askeri darbelerle olamayacağı şeklinde bu kanaat oluşunca, bak Mısır'da yine klasik modelle yaptılar. Ama Türkiye'de bunu yapamayacaklardı.
Evet.
O nedenle kırk yıl içeride büyüttükleri ve Allah'la beraber bu insanları, bu mütedeyyin yapıda olan insanları aldatabilecekleri ama bir taraftan da orduda, yargıda ve emniyet teşkilatında o yapılanmayı büyüte büyüte e, bir e, işgal girişimiydi. Bu darbe değil yani, bir işgal.
Yeni, yeni, yeni bir Türkiye mi planladılar? Yani kültüründen eğitimine yepyeni bambaşka bir Türkiye mi planladılar?
Şöyle söyleyeyim. Ee, bizim dinimiz tek dindir, hak dindir. Ee, yalnız e, peygambersiz bir din oluşturma çabası var emperyal güçlerin. Çünkü e, Tevrat'ta da e, İncil'de de bizim peygamberimizin geleceğini müjdeleyen ayetler var, değil mi? Bunlar var. Onlar e, bizi bu nedenle peygamberi kabul etmedikleri için peygambersiz bir din, hat, hatırlarsanız dinler arası diyalog hikayeleriyle başladı.
Amaç buydu o zaman.
Tabii ki amaç bu ve burada e, İslam'ın doğuşundan sonra, Peygamberimiz döneminden sonraki evrelerde e, işte yedi yüz elli bir Talas Savaşı'na dayanan, ondan sonra Türklerin İslamiyet'in bayraktarlığını alıp ta bugünlere kadar taşıdığını gören bir emperyal akıl var Ali Bey. Bu yüz yıl önce de vardı, bin yıl önce de vardı, şimdi de var. Dolayısıyla e, İslam'ın insanlığa sunduğu değerleri kendi medeniyetiyle özdeşleştirmiş ve bunu bütün yeryüzüne şumul etmiş bir millet, tek millet Türk milletidir. Bunu yapabilme istidadı, kabiliyeti olan tek millet Türk milletidir.
Bunu yıkmaktı.
Bunu da çok iyi biliyorlar bunlar. O nedenle bu coğrafyada işte Osmanlı zamanında da Selçuklu zamanında da hep bu emperyal akıl onun üzerine nüfuz etmek için çalışmıştır, çabalamıştır. Buna e, emperyal olan bütün güçler dahildir. Yüz yıl önce de dahildi, şimdi de dahildi. Çünkü orada farklı bir modellemeye geçmek istediler. Onu da inancımızı kullanarak yapmak istediler. Onların patladığı bir tarihtir. Dolayısıyla Türk tarihinin kırıldığı bir tarihtir. Ve bugün bu seçimin sloganı, mottosu olan, hedefi olan, on dört Mayıs'ın da yirmi sekiz Mayıs'ın da hedefi olan Türkiye yüzyılının temeli aslında on beş Temmuz iki bin on altı tarihinden sonra atılmıştır. Yani biz Cumhur İttifakı'nı hiçbir zaman bir siyasi e, saikle, parlamenter sayısını artıralım veya hükümet olalım saikiyle değil, bu milletin birliği, beraberliği, bağımsızlığı adına oluşmuş bir ittifak olarak gördük, görüyoruz da liderlerimiz de bu şekilde gördüler. Bu yüzyılın temeli atıldı. Çekinilen husus budur zaten. Bakın on beş Temmuz'dan sonra işte şehrimizin evladı Berat Albayrak Bey'in E, dört tane petrol arama platformunun Enerji Bakanlığı döneminde milli olarak alabilmesi konusundaki çalışmalarına devletin içindeki direnci anlattığı sözleri var. Değil mi? İstenmiyor. Yani Türkiye bağımsız, güçlü bir devlet olsun istenmiyor. Ama bu on beş Temmuz kırılganlığından sonra işte İHA'sıyla, SİHA'sıyla, bütün bağımsız savunma imkan kabiliyetiyle kendi savunmasının dışında ülkelere yardım eden, kardeş Azerbaycan'ın otuz yıldır bağımsızlık mücadelesine yardım eden bir ülke konumuna geldik. Libya'da
Yani o zaman o, o zaman e, FETÖ eliyle e, küresel güçler, emperyal güçler Türkiye'yi bir anlamda frenliyordu.
Kesinlikle frenliyordu. altmışta da bu milli irade ortaya çıkmıştı bin dokuz yüz elli seçimlerinde. Orada da kestiler. Ya bizim uçak fabrikamız kırk yedilerde mi falan kapatıldı değil mi?
Evet.
Yani Türkiye bunları yapabilen bir millettir, bir, bir güçtür. Bunu biliyorlar. altmışta kestiler. Milli motorun mucidi olan rahmetli Erbakan Hoca'ya karşı yapılan mücadeleleri çok iyi biliyoruz. Rahmetli Özal'ın vizyonuna karşı hala ölümü meçhul çok iyi biliyoruz. doksan yedideki kırılganlığı çok iyi biliyoruz. iki bin yedideki postmodern darbeyi çok iyi biliyoruz. Bunların hepsinin son final patlamasıdır on beş Temmuz. Ve emperyal güçlerin, ben iki bin üç iki bin dört yıllarında da bunu söylüyordum. Fethullah Gülen denen hain bir C I A ajanıdır yani. Bunu söylemem mi? Bana bunu söyleten bir gerekçe vardı. Fethullah Gülen denen hain şayet kendi ülkesinde inancından dolayı mağdur konumunda ise gideceği ülke Mısır'dır, Kahire'dir, Şam'dır, Mekke'dir, değil mi? Bağdat'tır. Amerika değildir yani. Dolayısıyla bu kurguyla beraber, ama tabii ki bizim mütedeyyin olan insanlarımız da o süreç içerisinde çoluğunu çocuğunu daha ne ister Türk milletinin, Türk insanı ne ister? Ya çocuğum mütedeyyin olsun, namazda ne ahlaklı olsun, inancını öğrensin, değil mi? Bunları ister. O şeye kapıldı.
İstismar etti.
Tabii çok ciddi bir istismar edildi. Ama bir yiğit evladı çıktı. Bu işin önüne çıktı Recep Tayyip Erdoğan ve çok kararlı bir şekilde o gece başından itibaren olmak üzere. Bu çok önemlidir Ali Bey. Biz seksenli yıllarda, siz de çok iyi bilirsiniz. E, millet asker sokağa çıktığı zaman millet evine gitti.
Evet.
Şimdi askerin sokağa çıkmasını boş verin. Yukarıdan aşağıdan sağdan soldan bombalar yağmasına rağmen millet dışarıya çıktı. Bir çağrıyla çıktı. E, bunu kabul etmeyen milletin temsilcisi olan, kendisini bu işe adamış olan Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla çıktı.
Erdoğan olmasaydı, Erdoğan olmasaydı darbe bastırılabilir miydi?
Recep Tayyip Erdoğan çok çok zor olurdu. Yani millet bunu fark etti tabii ki ama çok çok zor olurdu. Ve çok daha aynen çok daha belki kan akardı.
Daha çok kan akardı.
E, çünkü aynı Recep Tayyip Erdoğan iki bin on üç on yedi yirmi beş aralığında Ey milletim, e, bu örgüt hain bir FETÖ terör örgütüdür. Milleti bölmeye, milletin inançlarını, bunun bankasına varsa bu zamana kadar e, mütedeyyin bir inanç sahikiyle para yatıran yatırmasınlar. O çağrıyı devlet adına yapın. Milli bir çağrıdır o.
Evet.
Hain de, o diğer hain de Amerika'dan tam tersi çağrı yapıyordu. O nedenle oradaki ayrımda da on yedi yirmi beş ciddi bir şeydir, parametre.
Darbe girişimiydi.
Kesinlikle o da bir darbe girişimi. Bütün, ya şöyle bakalım, otuz, otuz Mayıs iki bin on üçte bizim I M F borcumuz bitti. Son beş milyar dolar. Ne olduysa ondan sonra oldu. Çok daha iyiydi. O zamanki hedefte biz iki bin yirmi üçte iki trilyon dolar gayri safi milli hasılaya ulaşacaktık. Fransa'ya yaklaşacak. Yani Fransa mesabesine çıkacaktık. Ne olduysa ondan sonra oldu. Bakın ondan sonra ardı ardına gelişen olaylara hepsini görüyorsunuz. Aslında bu fotoğrafı iyi çekmek, iyi görmek lazım. Yani o yükseliş trendimiz üç bin dolardan yedi senede on bin, on bir bin dolara çıkıp ondan sonra aynı e, konumda kalmasını e, gerektiren sebepleri iyi görmemiz lazım. on yedi yirmi beşte yapamadılar. E, MİT kriziyle yapamadılar. E, gezi olaylarıyla yapamadılar. Yapamadı, yapamadı. En son e, gene bunlarla yapabilseydiler aynı anlayışla devam ettirecektiler bütçeyi.
O zaman Türkiye'nin gerçekten bağımsızlığı, özgürlüğü on beş Temmuz'la birlikte kazanıldı denebilir mi buna?
Bizim dönemlerimiz dahil olmak üzere benim tespitimdir. yedi Şubat iki bin on bir MİT krizi, değil mi? iki bin on iki mi?
Evet, başladı.
MİT krizinde Cumhurbaşkanımız Başbakanken MİT Başkanı Hakan Fidan'ı atadığı zamanın ertesi gün İsrail'in Haaretz gazetesine tepki geldi. Ben dedim ki ilk kez biz bizim dönemler dahil olmak üzere bağımsız yönetilmeye başladık ve on beş Temmuz'dan sonra ülkemizin o içerisinde yargıda, orduda, emniyetteki o tam FETÖ ayaklanmalarından sonra tam bağımsız bir devlet olma yolunda e, ilk kez bu kadar e, tam bağımsız olduk. Onu söyleyebilirim yani.
Evet.
Bin, biz bin dokuz yüz elli iki yılında kırk dokuzda NATO kırıldı, elli ikide Türkiye girdi. İlk giren ülkelerden, on iki ülkeden bir tanesi değil mi? on iki mi, altı ülke mi? O zaman tam bilmiyorum şu anda, yanlış ifade etmeyeyim. Ee, ondan sonradır Türkiye bağımsız yönetilmiyor Ali Bey. Yani NATO'ya biz komünist tehdidine karşı, komünist tehdidine karşı bir güvenlik şemsiyesi adı altında girmiş olsak da girerek bağımsızlığımızı da teslim ettik.
Girdiğimizden bu yana. Şu anda NATO'ya karşı da bağımsız bir duruş sergiliyor.
Sergiliyoruz herkes, bütün işte dünya beşten büyüktür de bütün dünyaya karşı Türkiye kendi cesametinin çok çok üstünde bir duruş sergiliyor. Ve bugün e, Fransa'daki ayaklanmaların sebebi olan Recep Tayyip Erdoğan'ın dünya beşten büyüktür haykırışıdır. O Afrika'daki mazlum milletlerin, o altının göbeğinde olan ama e, aç olan milletlerin ayağa kalkışıdır. Bunun, buna da ön açan Cumhurbaşkanımızdır. Yani bunları görebilmemiz lazım belki.
Gö- görebildiğimiz kadar görüyoruz belki ama tarih veya sizler, yazanlar, çizenler çok daha farklı bunları geleceğe e, kayıt altına alacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Son olarak neler söyleyeceksiniz?
Daha yeni başladık.
Ee, konuları e, FETÖ ile e, madem şey yapmak istiyorsunuz, FETÖ aile ilişkisine girersek e, nasıl değerlendirirsiniz?
<laughs> Ben bu FETÖ bu konularda da tabii ki e,
Yani FETÖ'nün Türk insanın aile yapısına yönelik tavrı nasıldı?
Ali Bey, şimdi L G B T denen bir e, illetle karşı karşıyayız.
İllet.
Yani ben buradan milletimizi de, yani bunları demokrasi, özgürlük kisveleri altında aslında şu anda e, biz bununla yeni karşılaştığımız bu illetle beraber Avrupa şimdi mücadele etmeye başladı bile. Bazı ülkelerde artık veya Amerika kıtasında bile bazı ülkelerde artık e, bu işin şirazesinden çıktığını, bunu özgürlükle falan kesinlikle açıklanamayacağı şeklinde mücadeleler başladı. Bir saiki de odur yani, aile yapısını yıkmaya dönük olarak FETÖ'nün, yani e, babamı tanımam derler ya, onlar da böyle bir şey, aile vesaire filan bir kavram. Kim kimle evlendirilecek, bu böyle, bu orada olacak, hepsini böyle bir e, şey köşegen içerisinde inci gibi böyle dizerek e, bu kurguyu gerçekleştirdiler. Ya iki yüz on beş tabii, tabii, tabii karşı karşıya getirdiler.
Çocukla babayı, kardeşle kardeşi karşı karşıya getirdiler.
Nice aileler yok oldu, değil mi? Böyle bir sosyal bir sorun oldu. Ama onların derdi aileler, din vesaire filan, milliyet değil. Hepsini o kisveyle beraber. Ha ne güzel bakıyordunuz orada siyah tenli çocuklar e, efendim FETÖ'nün e, ne gecesi Türkçe olimpiyatlarında siyah ten, tenli çocuklar ya da gözü çekikler ya veya yabancı sarışın çocuklar Türkçe e, İstiklal Marşı söylüyor. O ne güzel, değil mi?
Ama hep onlara aldandık.
Böyle kandırdılar.
Ama hep onlara aldandık.
Hep böyle kandırdılar.
Hoşlandık bunlardan.
Hoşumuza gitti işte. Zaten tam da böyle bir algılarla beraber bu işi pişirdiler.
Evet.
Bu işi pişirmesi zordur.
Maalesef.
Ama çok şükür Recep Tayyip Erdoğan gibi liderle beraber mücadele halen daha da devam ediyor. Yani bu devleti hainsiz bırakmazlar yani Ali Bey. Ben o nedenle şu anda
Yani yeni hain üretecekler o zaman.
kesinlikle vardır da bile. Yani bir tarafından çıkar, başka bir tarafından girer. Bu devleti bırakmazlar.
Ama sizin ifadenizde kırk yıllık bir emeğini bitirdiler.
Çünkü
Yani kırk yıllık bir emek verdi buna e, Siyonizm yani.
çok şükür Siyonizm, C I A hepsi kırk yıl yatırım yaptılar ama onu bu millet elinin tersiyle bertaraf etti. Şu çok kıymetli benim için Ali Bey. Hepimiz o mücadelenin içinde olduk. Çok şükür ki o mücadelenin içerisinde olabildik. Biz siz burada hatırlıyorsunuz yirmi yedi gün yirmi yedi gece meydanda e, millet kendi milletliğini de devletliğini de bağımsızlığını da savundu, namusunu da hukukunu da savundu. Ama şu çok kıymetli. bin dokuz yüz seksende bu olamamıştı. Siz daha iyi hatırlarsınız.
Şimdi düşünün ki kendi bağımsızlığı ve kendi iradesi, kendi mukaddesatı uğruna bir tankın önüne bir çocuk çıkıyor. Görüntü çok önemli, çok önemli. Bu, bu sembolü budur. O tank onu ezmeyeceği düşüncesiyle belli bir yere kadar gidiyor. Sonra eziyor onu tank. Artık ne yaparsınız? Ya bu geldi ama ezdi beni yani. Artık kalkarsınız değil mi? Ee, ne yapar? Nefis ne yapar? Kendini korumak için reaksiyon gösterir. Kaçarsınız. Ezmesine rağmen ikinci tankın, o çok kıymetli. İkinci tankın karşısına çıkıyor, o tank da onu eziyor. Yani bu an, bu bir şeyle açıklanabilir. O da imandır. Yani vatan sevgisi imandandır. Anlayışı, inancı, geleneği bize işlemiş çok şükür. Ee, savunduk ve savunmaya da devam edeceğiz. Ama şunu da gördü emperyal güçler ki ya bu Türklerle, an çılgın Türkler falan bir hikayesi var. Ya bunlarla hakikaten uğraşmamız zordur da gösterdik onlara. Yani burada e, özellikle on beş Temmuz sonrasındaki o bütünlük, Cumhurbaşkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, bütün milli güçlerimiz bir Cumhur İttifakı oluşturdular. Bu blok bu ülkenin geleceğini Türkiye yüzyılıyla inşallah tesis edecek.
Gelecek nesillere bunun anlatılması, doğru anlatılması gerekiyor.
Doğru anlatılması çok önemli. Bir de e, biz her zamankinden daha fazla güçlü olmak ve güçlü kalmak zorundayız. Küçük bir zafiyette hemen yine yani bizim zaten yanı başımızdalar. Yani şimdi düşünebiliyor musunuz? Münbiç'te ülke güvenliği için Türkiye müdahale etmek istiyor. Amerikan askeri oradan çıkıyor ama Rusya terk ediyor. Yani Türkiye karşı da söz konusu olunca iki karşı emperyal güç bile Rus askeri anlaşıyorlar. Yani böyle bir coğrafyadayız. Bunun hem nimetleri var hem külfetleri var. Ama bu e, milli yürüyüş inşallah e, şahlanarak devam edecek. Şu anda biraz ekonomik sıkıntılarımız var. Paramızın alım gücü konusunda sıkıntı var. Enflasyonist baskı, kur vesaireler falan var. Ancak bunların bütün ötesinde artık on beş Temmuz'dan sonra Türkiye yeniden küllerinden doğdu. Bunu görüyorum. Bunu gençlerde de görüyorum. Şu anda bağımsız SİHA, İHA üreten gençlerde de görüyorum. Hepsi bizim medar iftiharımız. Ee, gelecekten çok umut varız. Yani.
Teşekkür ediyorum tekrar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.